Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL düzenleme vlog çekiyoruz. Arkadaşlar biz bizim böyle çok o kadar çok oyuncağım var ki artık bunları düzenleme vlogları yapacağız. Bugün ben LOL'ü tercih ettim. Yoksa LOL var, LOL'ün malzemeleri var. Eğer bu videoyu beğenirseniz ikinci, ikinci ve üçüncüyü de çekebiliriz. Şimdi arkadaşlar hiç normalde bir tane bebeğimin şeyini yapmamıştım.
Evet, Miray genellikle oyuncaklarının düzenlemesini yapmıyor. Oyuncak düzenlemesini ben yapıyordum ama artık büyüdüğü için Miray yapmaya karar verdi. Ve bunu da videoya çekme kararı aldık. O zaman lol çekmeceni aç bakalım. Eski halini bir gösterelim. Ve sonunda nasıl olacak acaba?
Eski hali çok az.
<laughs> Aa, neden açamadım? Evet, bu karmaşanın içerisinde kim bilir kaç tane lol bebek çıkacak.
Böylece kaç tane lolum olduğunu anlayabileceğim arkadaşlar. Normalde ben hep on on üç falan diyordum. Ama bence ondan daha fazladır. Bu arada arkadaşlar bunların içinde lol olmayan şeyler var. Mesela Cry Babies ama altın serisi.
Tamam, onu da artık eski, yani yeni yerine alırız. Şimdi lolleri ayarlamaya başlayalım o zaman.
Başlayalım. İlk lolleri çıkartıp çekmeceyi yapmaya başlayalım ben.
Bence evet, ilk önce lollerin hepsini şöylece bir çıkart.
Çıkartalım.
Haydi bakalım. Hop.
İçinde sadece ayakkabı var. Hangi kutu olduğunu bilmiyoruz.
Şöyle mi yapmalıyım? Evet.
Bunun burada ne işi var acaba?
Acaba işte onların hepsini şimdi ayıracaksın artık.
LOL'ün küpesi. Tamam. Bu ışık saçan şey.
Hmm.
Bu aslında e, bu gibi ama normal bir LOL'ün şeyi.
LOL'ün mü ütüsü müydü o?
LOL yazıyor bakın.
Var bakayım.
Okuyun bakalım siz de. Bu LOL, bu LOL.
Hmm. Görünmüyor. <laughs> Ama LOL yazıyor gerçekten.
Bu Cry Babies'in.
O zaman diğer tarafa.
Bu LOL'ün ama altı. Ayakta durması için. Bu da LOL'ün değil. O kadar çok şeyim var ki LOL sanıp içeri atmışım.
Evet.
Falan var. Cry Babies buranın değil. Cry Babies'in evi. Aslında adını ben, e, adım Indy. Ama ben Cry Babies sanıyorum. Bunları buraya koyuyorum çünkü öf, benim de kafam karıştı. Doğum, beş yaş doğum günümde <laughs> alındı büyük lol. Kendinize bakın orada. Bunu ne yapayım?
Koy hepsini, ayarlayacağız en son.
Dansçı. Oy. Böyle posteri var bende iki tane. Çok. Doğru kaçtı. Lol bizi istemedi herhalde.
Ben hemen yardıma geliyorum. Hızlıca boşaltmaya ekibi geliyor.
Gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, biz hızlıca boşalttık. Şimdi hızlıca silelim. Susam girmiş araya.
Tamam mıdır?
Tamamdır.
Evet.
Bingo. Alabilirsin.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar sayıp yorumlara yazın. Ben de daha saymayacağım. Bu birinci lolüm. Kutularını attık bu arada, çok kalabalık yapıyordu. Birinci lolümü yaptık. Güneşleniyor.
Peki birinci lolünü giydirdin mi? Kıyafetlerin hepsi tamam mı? Parçaları nerede? Ne yapacağız onları?
Bunları ben de bilmiyorum. Yalnız bak bu, bu. Onların. Onun yani.
Ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız? Bunu bir düşünmemiz lazım.
Giydirelim mi? Ama iki tane yedek şey var.
Evet, iki tane yedek kıyafeti var, o da olmaz.
Keşke kutuya atmasaydım.
Yo, bir sürü kutu var zaten. Bu da mobilya serisi, kuaför olan. Bu lol değil.
Ama o lol nerede acaba?
Hmm. Şimdi şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Hemen malzemeleri ayıralım. Ayakkabıları bir yere koyalım, şeyleri bir yere koyalım. Hızlı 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 hızlı.
O zaman nereye koyacağız?
Şöylece.
Kamera ayarlanıyordu ve annem geliyordu.
Şöyle yaptık mı?
Şimdi ayakkabıların... Anne, ayakkabılar için bu kapı olur mu?
Şimdi şöyle. Şu mobilya serisinin öncelikli olarak tüm malzemelerini koyayım. Tamam.
Tamam, şunu da al bakalım aşkım.
Şu buranın, bu da buranın. Mobilyacının başka neyi vardı? Hatırlıyor musun? Kuaför serisiydi. Bakalım bakalım.
Ayağım çok acıyor.
Evet, bunlar da lol değil. Bunu da anladık.
Oh, Polly Pockets'ın.
Polly Pocket. Şu şöyle.
Annem sen onları yaparken ben de zaman kazanmak için ayakkabıları buna koyayım mı?
Ayakkabıları ona koyarsan ama şeyde sıkıntı yaşarız.
Neyse, sıkılmışız.
Bu ne?
Oh.
Yırtık. Atıyoruz.
Açma. <laughs>
Şunu sakla, bunu atayım. Bu çöp.
Şu lolü, şu lolün eviydi ama atalım.
Ama yırtarak açtığın için atacağız artık.
Keşke yırtmadan alsaydım arkadaşlar.
Keşke.
Ama yırtmadan açılmaz.
Keşke, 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 keşke. Şimdi şuradaki lollerin içinde neler var onlara bakalım. Mesela o büyük şey var. Bak.
Bu sadece bunda bir şey var.
Lol'ün ayakkabıları o büyük olanın. Onları giydir.
Burada yiyecekler, içecekler, sonra ayakkabı. Tek ayakkabı var arkadaşlar.
İşte onun tekini de bulman lazım. Şimdi şöylece.
İşte onun tekiyle yapayım.
Oo, şöyle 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 minik hazineler <laughs> gösteriyorum.
<laughs> Minik minik hazineler.
Hepsini, hepsini at bakalım.
Ben de atayım mı? Attım.
Sonra evet, slime'ın içeri, şeyin içinden, LOL'ün içerisinden çıkan kinetik kum.
Dondurmanın ne işi var? Yalayayım mı? Bakayım.
Ben
Ama.
Şöyle ilk lolümüz çekmeceye.
Durun durun. Çantasını unuttum.
Hmm.
Yalnız bunun içeceği nerede?
Şöyle bir de çantası vardı. Tarararam. İçeceği. Bu değildi.
O değil de içeceği yok.
İçeceği yok muydu bunun? Eminsin.
Hı hı. Ben şu kıvırcık saçlıyı hazırlamak istiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor bu.
Evet, o çok tatlı.
Çok tatlı.
Falan yok muydu ya da şortu böyle miydi sadece?
Hayır, öyle değildi.
Var mıydı?
Dur bir bakayım. Dur bir dakika ya. Bir tane şey vardı. Bakıcık. Bakıcık ne ya?
Şu siyah çantanın içerisinde falan değildir değil mi?
Siyah çantayı da yok. Oraya koyayım. Anne hani şey var ya.
Bunların hepsi Cry Babies mi? Mesela şu.
Şu hariç değil. Ben bunu sadece posta kutusu için yükledim. O yüzden
Onu rica etsem şeye koyar mısın?
koyayım. Ama içinde posta kutuları var.
Diğer tarafa.
Kendim yaptım.
Tamam, diğer tarafa.
Kartondan.
Tamam, diğer tarafa.
Buraya. Barbie, Barbie kutusu da arkamda arkadaşlar.
Cry Babies bunların hepsi. Cry Babies de var mı?
Kıyay. Arkadaşlar hiç normal Cry Baby'sim olmadı ama pat diye doğum günümde altına alındım.
Evet, bu da buranın. Şimdi bir tane lol vardı. Böyle zenci gibiydi. Kırmızı giydiriyorduk biz ona, hatırlıyor musun? Bu o değil.
Hani bak. Evet arkadaşlar bayağı bir yorulduk, bayağı bir zorlandık ama yap yaptık. Şimdi biz bunları yerleştireceğiz.
LOL'leri göstereyim o zaman.
Göster bakalım.
Şuradan başlıyorum.
Başla.
Evet.
Şimdi
Şöylece. Evet.
bu arada arkadaşlar en çok hangi en çok hangi bebeği beğendiniz yorumlara yazın.
Hmm, evet.
Adını bilmiyorsanız
Başlayalım o zaman. Rengini söylemeniz yeterli olur bence.
bence de.
Evet. Hadi bakalım.
Bu bunun arkadaşlar. Hemen şunu.
Yedek kıyafetleri ve işte malzemeleri. Biz bir tek herhalde onun ayakkabısının tekini bulamadık değil mi?
Tekini dediğim gibi
Arka tarafa düşürmüş Miray. Şöyle. Tamam. Kapatalım şimdi onu.
evet, bunlar.
Onları şöylece bu kutumuzun içine koyacağız. Kutulu olanları da ayrıca kaldıracağız. Bebeğini evet yatırabilirsin.
Bebişkoyu buraya koy.
Düzgün, çok düzgünce yatır. En son gösterelim orayı. Bakalım arkadaşlar da beğenecek mi senin düzenlemeni.
Tamam.
Hadi bakalım. Devam.
Sıra sıra bebekleri dizeceğim işte.
Evet.
Ama gösterelim.
Şimdi şu sahne alan bebekle devam edebiliriz.
Sahne alan değil ya, bu dansçı bebek.
Sah e tamam işte sahne.
Bu arada arkadaşlar bunu böyle karanlıkta böyle ışık tuttuğunuzda saçları fosforlu oluyor.
Evet, şimdi kapatalım onu.
Tamam. Bu nasıl yerleştirsem acaba?
Ben de merak ediyorum acaba Miray nasıl bir düzenleme yapıyor diye.
Ben de çok merak <laughs> ediyorum. Siz beğenecek misiniz diye.
Hadi bakalım sırada ne var?
Sırada omega yapmak istiyorum.
Tamam.
Böyle içinde taraklar böyle.
Onun da yedek kıyafeti, yedek küpesi var.
Anne küpe onun değil.
<laughs> Bence onun.
Değil. De, taraktan kapanmıyor bak.
Kapanmıyor mu?
Dur bir dakika.
Oldu.
Daha zorla da olsa kapattım.
Tamam. Bunu şöyle koyayım. Daha rahat olsun.
Şimdi bu bebeğim.
Bir dakika. Omega'nın bebeğini yerine koymadın.
Aa!
Onu bir yerleştir.
Oh my god, seni çok çok
Şimdi. Evet, sırada ne var?
Sırada bebek var.
All Star.
All Star.
Evet. O şöyle topun içinden çıkmıştı. Yedekleri, şampiyon kupası. Bebeği de koyalım içine. Bebeği de içine koyalım. Bebeği de içine koyalım. Miray beni dinlerse. O zaten kapanır anneciğim.
Kısa sonra. Dur.
İki elinle yap istersen.
Kaçta?
Evet, kapatıyoruz.
Kapatamıyorduk.
O da All Star serisinden.
Ben düzgünce yerleştiriyorum sizin için.
Sırada
Ee, anne bunu gene şuraya koyayım. Bu aslında bir bebeğin, şu bebeğin ama bu gidi bulduk.
olsun.
Bu gidiyi içine koyduk. Aslında malzemeleri bunlar.
Yedek mayosu ve şeyi var.
Kıyafeti, içeceği.
İçeceği var. Biz gözlüğünü, ayakkabısını, tacını hepsini taktık zaten. Tatlışın. Evet. Tatlış gidebilir.
Bu arada anne neden bunları biz buraya koyuyoruz? Buraya koymaktansa.
Evet. Tek seferde düzgünce yerleşebilsin diye. Yollayalım onu.
Bay bay.
<laughs> Acaba nasıl olacak? Çok büyük merak içerisindeyiz.
Bu arada arkadaşlar bu serilerine e, uzun boy diyorlar ama uzun boy değil, e, toplu aldık.
Ayakkabıları çok topuklu sadece.
Ben normalde uzun boy sandım.
Uzun bekliyorduk. Şok olduk onun için.
Annem de o yüzden senin bir tane daha uzun boy bebeğin yok muydu demişti. Bunun malzemeleri yok.
Sırada. Evet, onun biz gözlüğünü bulamadık galiba.
Bay bay, ben gidiyorum artık.
O kahverengi kutunun içinden çıkmıştı anneciğim. Onu kahverengi kutuya yerleştirebilirsin.
Gideyim.
Hemen.
Ve o içeceğini koyma yeri falan var. Bu da aslında bir e, sporcu.
Dansçı.
Sporcu. Kapandı mı? Kapanamadı. Bir dakika, yanlış yaptım.
Tamam.
Neyini yanlış yaptım?
Hadi bakalım.
Kapatamıyorum. Ya hadi ya.
Tamam. O da gitti. Sırada.
Gidiyorum dedi ve gitti.
Dın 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 dın.
Bunun da malzemeleri yok çünkü her şeyi yap.
Hayır, malzemeleri. Evet, bir tek onun ayakkabısını bulamadık bence. Ama bence bar <laughs> bence Barbie'leri yerleştirirken onun da her şeyini bulabileceğiz.
Evet ve saçı berbat.
Ee, onun içeceğini de eline al anneciğim. Eline tak ve dolaba yerleştir.
Giremiyor. Anne nereye çekiyorsun?
Ah, bilmiyorum. <laughs> Bakıyordum ne var ne yok diye. Tamam, yanına koy istersen. Ha, girdi. Hadi bakalım.
Size su fışkırtacak.
Hadi.
Saçlarıyla birlikte uyusun dedik ve gönderdik.
Hop.
Şimdi sırada kaptan e, şeyimiz var.
Lolümüz var.
Evet. Böyle yedek kıyafet mayoları, deniz kızı kostümü, sonra biberonu falan var.
İçeceği ve
Burada yedek köpeği de var ve bunlar renk değiştiriyor. Bakın köpek en son değiştirdiğimde kaldı öyle.
<laughs> duramadı. Hadi bakalım. Onlar nereye gidiyor merak içindeyiz şu an.
Merak etmeyin.
Dın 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 dın.
Buraya gidiyor.